Zaten bunu baştan söylüyor. Bak diyor, ben sana sözlerimi söyleteceğim. Ama diyor bak seni sevmeyecekler. Bak senden nefret edecekler diyor. Bak seni diyor, tamam mı? Yani topun ağzına koyacaklar, haberin olsun. Senin diyor en yakınındaki insanlar bile seni eleştirecekler diyor, bak haberin olsun. Tanrı bana her konuda uyarı yapmış. Ama diyor yani bunu yaparsan bunları yaşayacaksın. Bilgin olsun. Ben de dedim Tanrım biliyor musun ne var? Sen bana dedin ki kendini inkar eden arkamdan gel. Ben de kendimi inkar etmişim. Kendini inkar etmek ne demekti arkadaşlar? Ne demekti? Şu demekti. Yani ben yokum. Ben yokum. Manası bu. Ben yokum. Kendini inkar etmek, ben yokum. O zaman ben yoksam e benim değerlerim de yok. Artık döverler mi, söverler mi, hakaret mi ederler, iftira mı atarlar, yoksa efendim başka şeyler mi yaparlar, onları bilemem. Benim bildiğim bir tek şey var, o da şu. Ben kendimi inkar ettim, bu yola da öyle çıktım. Kendim için bir şey yapmıyorum. Zaten yapmaya ihtiyaç da duymuyorum. Çünkü neden? Yani ya bu yaşa kadar yaptım, ettim. Yani yedik, içtik, gezdik, tozduk. Yani yaptık her şeyi. Yani gördük, geçirdik, kullandık, kullandırdık. Her şey oldu yani. Eh, şimdi bana ben böyle söyleyince insanlar da diyorlar ki e Baran abi tabii sen her şeyi yapmışsın, biz daha yapmadık onları. Senin yaptıklarının yüzde birini yapmamışız, biz hayatımızda görmemişiz. Böyle söylemek kolay. Abi ben ne yapayım? Bu benim planım değildi ki, bu Tanrı'nın planı. Yani beni Tanrı kırk dört yaşında bulduysa ben ne yapayım? Demek ki Tanrı o zaman uygun görmüş. Demek ki ondan önce bulsaydı beni daha hazır değilmişim herhalde. Hazır olsaydım ondan önce bulurdu beni. Ama demek ki ne yaptı? Hazır, tamam şu an hazır dedi. Ben bu adamı artık alayım dedi. Artık hazır. Bu adamı artık alayım ben. Bu pisliğin içinden bunu bir çekeyim alayım dedi. Aldı. Bu kadar basit. Yani o yüzden de bunları söyleyecek birileri de olmalı. Değil mi? Bunları söyleyecek birileri de olmalı. İşte o birilerinden bir tanesi de benim. Ne yapalım? Durum böyle. Evet. Bu yüzden de ne demiştik? Ya bu arada geçen hafta arkadaşlar ben e, Yuhanna on yedinci bölümü okuyacağım demiştim bugün. Geçen hafta söylemiştim okuyacağım diye. Unutmuşum ben onu. Tamam mı? Okumamışım. O yüzden de bugün onu okuyacağım. Aslında bugün bugün onu okuyacağım bu konuyla da alakalı. O, o yani bu konuyla da alakalı. Çünkü neden? Arkadaşlar bakın orada da mesela söylüyor ki yani e, benim gönderdiğim insanların sözünü dinleyenler de. Ya biz e, İsa'nın yani Tanrı'nın seçtiği insanlarız, tamam mı? Tanrı'nın seçtiği insanlar Tanrı'nın sözlerini söylemeye gayret eden insanlardır. Tabii ki bu insanların her birisinin farklı farklı görevleri var. Anladınız mı? Ve Tanrı herkesi farklı açıdan bereketlemiş ve farklı açıdan bu insanlara görev vermiş her birimize.
Bu yüzden de e, bizler bu görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Herkes kendi görevini yapıyor. Yani ben şunu söyleme hakkına sahip değilim. İşte e, adam pastörse niye öğretmiyor? Ben böyle bir hakka sahip değilim. Çünkü neden? O adam idareci. Yani o adam idarecilik yapıyor. Belli bir seviyeye kadar bir şeylere ihtiyacı var. Onlar da biliyor mu? Biliyor zaten. O onun için yeterlidir. Yani ama o adam Tanrı'nın kitabını, Tanrı'nın öğret- öğretmeni olmak gibi bir mecburiyeti yok ki. Görevi o değil. Öğretmenlik başka bir şey. İdarecilik başka bir şey. Efendim hastalara şifa vermek başka bir şey. Yani hepsi başka başka şeylerdir. O yüzden de bazıları, bazı insanlarda e, olur üç beş tanesi, bazı insanlarda olur bir iki tanesi. Bu yüzden de bizim hiç kimseyi suçlama hakkına sahip değiliz. Hiçbirimiz. Ama böyle diyorsun Baran abi ama aynı zamanda burada idarecileri suçluyorsun. Ben idarecileri suçlamıyorum. Siz beni yanlış anlıyorsunuz. Ben Tanrı'ya uygun hareket etmeyen insanlara söylüyorum ki isimlerini de vermiyorum. Memleketlerini de söylemiyorum. Diyorum ki böyle yapan insanlar böyle oluyor. Yani bunlar Tanrı'ya göre değil, kendilerine göre hareket ediyorlar diyorum. Anladınız mı? Yoksa benim yani Tanrı sözünü duyurmaya çalışan hiçbir insanla bir işim yok. Tam tersine desteğim var. Yani olursa desteğim olacak. Ama Tanrı sözünü duyuracağım diye bunun yanına bir şeyler ilave etmeye çalışan ve ilave eden, hatta kendini Tanrı'nın yerine koymaya çalışan insanlarla kusura bakmayın bağdaşamam ben. Ve şey yapamam. Bu yüzden de bazen birileri bana dua ettiği zaman, mesela diyor ki abi senin için dua edebilir miyim? Tabii ki edebilirsin diyorum. Ettiği zaman ne diyor? Diyorum ki biliyor musun?